Şanlıurfa'da başladıkları kickboks branşında Türkiye şampiyonlukları elde eden yirmi yaşındaki milli sporcu Emray Yaşar ile on yedi yaşındaki Muhittin Akaltun milli formayla başarılar elde edebilmek için ter döküyor.
Spor Lisesi'nde beş yıl önce kickboksla tanışan, sonrasında boksa da ilgi duyan Emrah Yaşar, kısa sürede çalışmalarının meyvesini alarak Türkiye şampiyonluklarının yanı sıra uluslararası müsabakalarda dereceler elde etti. Haliliye Belediyesi Spor Kulübü bünyesinde spora devam eden Yaşar, son olarak bu ay Mardin'de düzenlenen Türkiye Şampiyonası'nda altın madalya kazanarak Kasım ayında Portekiz'de düzenlenecek Dünya Şampiyonası'nda seksen bir kiloda Türkiye'yi temsil etmeye hak kazandı.
Orada da puanlamayı birinci sırada taşıdım. Son olarak Mardin'de düzenlenen Türkiye Şampiyonası'nda da birinci oldum ve Portekiz'e gitmeye hak kazandım. Ee, bu tabii bir yıl içerisinde hazırlanan programlarla oldu.
Kickbox'ta dünya şampiyonu ablası Fatma Nur Seven Akaltun'un da yönlendirmesiyle dört yıl önce başlayan Muhittin Akaltun da Mardin'de düzenlenen kickbox turnuvasında gençlerde şampiyon oldu ve Kasım ayında İstanbul'da düzenlenecek Avrupa Gençler Şampiyonası'na katılmaya hak kazandı.
Şampiyon olup e, bayrağı göndere çekmek.
Ben de gençler kategorisinde doksan bir kiloda e, Avrupa'ya gideceğim. İstanbul'da yapılacak Avrupa Şampiyonası. E, biz ilk başta Şanlıurfa, e, Şanlıurfa'da düzenlenen Türkiye Şampiyonası'nda A- ve Dünya Kupası ve Mardin'de düzenlenen üç tane şampiyonada puanlamalarımızdan dolayı şampiyon olup Avrupa Şampiyonası'na gideceğiz. Tabii bu benim gençlerde ilk senem olduğu için ilk defa Avrupa Şampiyonası'na gideceğim. Ondan önce Yıldızlar'da e, şey yoktu.